Merhaba arkadaşlar. Şimdi fonksiyonlarda e, fonksiyonların toplamda ana mantıkta dört tane çeşidi vardır. Zaten bunların da olasılıklar dahilinde oluşan e, çeşitlerdir. Bir tanesi e, sadece fonksiyon ne sizden bir giriş ister ne de sizden bir çıkış ister. Sadece verilen görevi yapar. Yani dersin ki şu işlemi yap dersin, yapar. İkincisi, siz ona bir e, istekler verirsiniz, girişler verirsiniz. Mesela ad ve soyad diye bir giriş verirsiniz. Bu ad ve soyadı alır, kendi fonksiyon kendi içerisinde bununla yapacağını yapar ve size direkt e, bir çıkış, hani sadece o işlemi yapar ve o işlemin sonucunu işte ekranda ya da oyuna yansıtır. Bir de e, bir sizden giriş almaz ama size bir çıkış ver, e, size bir geri dönüş verdirir. Mesela sizden bir sayı almaz ama siz dersiniz ki bana bu işte bilirsiniz o sayıların ne olduğunu, bu sayıların çıkışının toplam rakamını ekrana basmadan belki o sayıları top mesela toplamını kullanacaksınız. Mesela işte o fonksiyon içerisinde üç ile beş diye sayılar var ve bu sayıların toplamı. Size bu sekiz sayısı lazım. Siz dersiniz ki kardeşim bana şu fonksiyon işte fonksiyon A'yı çağır dersiniz. Fonksiyon A'nın bilirsiniz ki sonuçta sekiz size getirecek. Siz ne yapıyorsunuz? Ben bir giriş vermiyorsunuz ama bir çıkış bekliyorsunuz. Sonuncusu ise hem giriş ister hem çıkış ister. Ben bak sana, ben sana bunları veriyorum ama senden de bunları istiyorum diye bir çıkış ister. Şimdi toplamda dört tane şey var. Zaten mantık olarak düşündüğümüz zaman da toplam dört olasılık oluyor. Biz şimdi bu fonksiyonlara giriş bölümünde, dersinde ne bir şey veriliyor ne bir şey isteniyor. Sen diyorsun kardeşim şunu yap, yaptım. Olan şey kısmı gördük. Şimdi de bir giriş istesin bizden. Mesela ad ve soyadı biz ona giriş verelim. Ama bir çıkış beklemeyeceğiz. Sadece o işlemi yapacak. O işlem neyse yapacak. Program akışına devam edecek. Öyle bir şey yapalım şimdi. Bunda da yine basit ve anlaşılır olması açısından bu sefer de ad ve soyad olarak verelim. Ad ve soyad olarak yapalım. Hani biz ad ve soyadını vereceğiz programın ana kısmında Event Graph'ta. E, çıkışımızda da bize bu ikisini birleştirip e, çıkışımıza yazacak. Yine basit bir mantıkta ama anlaşılır olacağını düşünüyorum. Bunun için iki tane değişken oluşturacağım. İlkini oluşturuyorum. İlkini ad diyorum. Ve bunun türünü ne yapacağım? String yapacağım. Sonra bundan bir tane daha yapıp bunu da soyad diyorum. Ve string'in string değişkeni oluşturuyorum. Şimdi adına şimdi içinden bir verisi olsun. Himmet dedim. Soyadına geldim. Uçar dedim. Sonra ne yapacaktık biz? Bir tane fonksiyon oluşturacaktık. Bu iki girişli olan bir fonksiyon oluşturacaktık, oluşturacaktık ve biz bunu programın herhangi bir anında kullanacaktık. O yüzden ne yapmamız lazım? Bir tane bizim fonksiyon oluşturmamız lazım. Bu ne, ne diyelim? Mesela isim Ee, ya da sonuç göster olsun fonksiyonumuzun adı. Bakın zaten bizi otomatikman Event Graph'tan aldı. Sonuç göster adlı fonksiyonun girişine e, şeyine verdi. Şimdi bizim burada e, ne yapacaktık? Biz biz e, ana program bizden iki tane giriş verecekti. Biz bu girişleri buradan alacağız ve bu girişleri içeride işlemler yapıp en son çıkış, yani en son e, noktasına geriye bir dönüş döndürmeyeceğiz. Sadece o işlemleri yapacağız. Burada işlemler neyse. Ama peki biz burada bu fonksiyonumuzda bu dışarıdan olan gelecek olan girişleri nasıl yapıyoruz? Bir nevi şey gibi düşünün. Şimdi burada vardır. Bakın bu e, giriş ve çıkışı şey gibi düşünün. Mesela şurada bak fonksiyon. Bak sol taraftakiler giriştir. Sağ taraftakiler çıkışı. Zaten mantık bu. Buradan bir şey giriyor, ilerliyor, ilerliyor. Şurada işlemler yapılıyor. En sonunda bir çıkış veriliyor. Bakın burada da böyle. Bu da exit girişi de. Bakın burada mesela başka ne var? Bak mesela burada da şu cast, cast to e, fonksiyonu da bu şekilde. Bak bir giriş veriliyor. Object adlı bir giriş alıyor bizden. Çıkışta da iki tane bizden çıkış veriyor. Sen bunları kullanabilirsin diyor. Ee, bunların bazıları zorunlu olur, bazıları zorunlu olmaz. Tamam, geldik. Peki biz buna girişimizi nasıl vereceğiz? Bu, e, bunun sağ tarafına baktığımızda bu fonksiyonun şu sonuç göster fonksiyonu şurada details'ta şeyleri var. E, özellikleri var. Burada istersek description açıklama yaparız. Mesela burası yazalım description'a isim e, ve soy isim geri e, soy isim soy ismi ekrana basar adlı bir description olsun. İstersek bunları kategori kategorileştirebiliyoruz. Mesela buna ne diyelim? Ee, isim adlı kategoride olsun. Bak otomatikman bizi isim adlı kategoride. Çünkü siz bir oyun yaptığınız zaman belki onlarca yüzlerce şeyiniz olacak. Her bir fonksiyonu mesela burası isim adlı olan kısımlı olacak. İşte atıyorum içerisinde canlı adlı kısım olacak. Başka bir yerde işte mermi, mermi adlı kısım olacak. Bunların hepsini ayrı ayrı böyle kategorilere koyabilirsiniz. Şuradan tekrar fonksiyonu seçeceğiz. Sonuç göstere geldik. Bakın burada devam ettiğimiz zaman bu kategori kısmını yaptık. Keyword kısmı aramalarda mesela isim yazdığınız zaman işte buradaki şu anda sonuç göster ya, ama siz isim yazdığı zaman da bunun göstermesini istiyorsanız burada kısa kısa birden fazla bir ya da birden fazla keyword koyabiliyorsunuz. Pure yapma olayı biraz farklı.
Ee, onu göstereyim. Call in editor, editörden çağırma, yani details kısmından çağırma. Burada da access e, specifier olan kısmı da e, bu metodun public, private ya da protected olmasını sağlıyor. Bunu da başka bir zaman anlatırım. Advanced kısımlarında hmm, evet güzel şeyler vermiş. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Kapatıyoruz burasını. Bak geriye ne kaldı? Input'la output kaldı. İşte input'la output kısmı biraz önce anlattığım gibi şu sol taraftakiler zaten mantıken bakın sol hep soldan geliyor ya, bizim programı nasıl yapıyoruz? Soldan hep soldan veriyoruz. Sağa doğru gidiyoruz. Sol taraftakiler o yüzden mantıken zaten input oluyor. Sağdakiler output oluyor. O mantıkta inputlar ya bir, bir şey yaptığımız zaman soluna gelecek. Outputlar da sağına gelecek. Ama burada output'u ayrı bir, şunun gibi ayrı bir şey de gösteriyor. Bak şu anda başka bir output yok. Şu anda biz e, konuyu dağıtmadan input kısmına girelim. Şimdi bazen araya bir şeyler sıkıştırıyorum. Aklıma geldikçe o gelenleri e, söylüyorum. Bakın input kısmına geldim. Bir tane artı koydum. Tamam, ne vereceksin sen bana diyor. Bu input yani bizim şurada bir şu an bak bu şu an şuradaki kısım. Buradan bir tane bir şey oluşturduk ya da şuradaki gibi. Oluşturduk şu an sol kısımdan. Bunu diyor ne, ne yapacaksın diyor. Bunun diyoruz ki kardeşim görünen tarafı isim olsun. Tamam mı? Ve türü de biz isim istediğimiz için de string olsun. Tamam mı? Ama biz bir de soy isim istiyorduk abi. Ee, soy ismi de yapalım. Bir tane daha bak bunun altında da seçenekler var burada. Bir tane daha yapalım. Bu da soy isim olsun. Yine string olarak olacak. Şimdi program bizden ne yapıyormuş? İsim ve soy ismi e, alacağız. Bu da buraya değerler gelecek. Bunları biz bir işlem yaptıracağız. O zaman ne yapalım? Bunların ikisini mesela append yapalım. Tamam mı? Bir tane daha boşluk yapıyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Bunun içinde bir tane, iki tane space yaptım. Yani ne yaptım? Dışarıdan bize isimler gelecek. Bu isimleri biz append'la birleştireceğiz. Birleştirdikten sonra da print string'le yapacağız. Şimdiki amacımız neydi? Bize bir istek bulunuyor ama geri dönüş sonuç bizden e, rapor vermemiz beklenmiyor. Bak ben sana bunu geri gönderirim demiyor. Biz diyoruz ki bak diyoruz kardeşim sen ismini soy ismini verdim mi? Verdim. Sen ne yapacağını biliyorsun, yap diyoruz biz ona, tamam mı? Bu diyor ki tamam diyor, ben benim zaten görevim diyor. Bu bana dışarıdan veren isimle soy ismi diyor birleştirmek diyor. Aralarına bir boşluk koyarak birleştirmek diyor. Sonra diyor bunu diyor ekrana basmak diyor. Benim diyor görevim bu diyor. Bana diyor bu şirkette, bu firmada görev olarak bu verilmiş diyor. Yani patronu ya da müdürü diyor ki baba diyor al diyor isim diyor Himmet diyor soy ismi diyor Uçar diyor. Sen bunları git diyor birleştir diyor. Tamam mı? Bu arkadaşın görevi buymuş. Bu da neymiş? Sonuç göstermiş. Tamam mı? Geldik. Save yaptık. Artık bizim sonuç göster adlı çalışanımız bizim iş yapacak.
Bu da nerede yapsın? Mesela olmazsa olmazımız keyboard bire gelelim. Ne yapacaktık biz? Geleceğiz buraya. Ee, sonuç göster adlı çalışanımızı çağırıyoruz. Gel bakayım buraya diyoruz. Geldim baba diyor. Sen diyoruz ne yapacağını biliyorsun, tamam mı? Bak target'ı self. Bu firmaya ait, bu class'a ait olan bir elemanımız bizim bu. Bak isim ver diyor. Ya ismi buradan verebiliriz. Çünkü biz bir emir vereceğiz ona. Ya da bizim programdan gelen, değişkenlerden gelen şeylerimiz, seçeneklerimiz varsa onları da verebiliriz. Buradan gelelim. Ahmet Yapar. Soy ismi Yapar olsun. Bak Ahmet Yapar diye bir dene bizim o arkadaşı çağırdık. Baba dedik bak senin, sana vereceğimiz görev Ahmet ve Yapar al. Bunları birleştir, ekrana bas diyoruz. Tamam mı? Geldik. Oyunu çalıştırdı. Bak bire basıyorum. Bak Ahmet Yapar'ı yazdı. Arada iki tane boşluk da var. Bu arkadaş güzel çalışıyor. Tamam, şimdi bu arkadaşı bir de dışarıdan verelim. Ama şunları da Himmet Uçar yazmayalım da. Veli soyadı da ne olsun? Çok yaşa olsun. Çok yaşa. Okey. Sonra dedik ki bak babacığım sen bu işlemi, bu görevini yapacaksın ama bak bu sefer ben sana içinden direkt vermiyorum. Bizim elimizde dokümanlar var. O dokümanları, bunları doküman olarak kabul edelim. Bu dokümanlara göre bu işlemi yapacaksın diyoruz. Hani biz değişkenlerimizi veriyoruz diyor. Direkt, direkt ne çağırıyoruz böyle yüzüne karşı söylemiyoruz da al diyoruz bak sana elimizde kanıtlar var. Bu kanıtlara göre yapacaksın bu işlemi diyoruz. Tamam abi diyor, yaparım ben diyor. Ver çalıştır diyor. Ver coşkuyu diyor. Veriyoruz. Ahmet yap oğlum diyoruz. Bak yapıyor. Ne yapıyor? Veli çok yaşa diyor. Yine bizim çalışanımız iyi çalışıyor. Yani olay bu. Şimdi ben niye anlatmıştım? İlk bölümde bu fonksiyona giriş dersinde biz bir fonksiyon çağırıyorduk. O fonksiyon ne yapıyordu? Diyoruz ki kardeşim git yap. Sen ne yapacağını biliyorsun diyorduk. Ne bir şey veriyoruz ne bir şey istiyoruz. O yapıyordu. Bunun görevi neyse yapıyordu. O bir önceki dersteki topla adlı olan şeydi. Ee, fonksiyondu. Bu sefer de girişi var ama geri dönüşü yok, çıkışı yok. Yani bir şey biz sadece veriyoruz. Diyoruz ki bak diyor sana isim ve soy isim vereceğim. Sen ne yapacağını biliyorsun. Bak bu bunu yapıyor. Bunun görevi bu. Bu ikisini alıyor. İki içeride birleştiriyor. Boşluğunu koyuyor ve ekrana basıyor. Biz diyoruz ki sen ne yapacağını biliyorsun. Senin, senin görevin diyoruz. Bu verdiğimiz şeyler. Ya direkt buradan verebiliriz değişken olarak ya da neydi?
Buradan yazabiliriz. Tamam mı? Bunları yapıp bu-, bunları veriyorum sana, sen ne yapacağını biliyorsun diyorum. Sana geri dönüş gelip bana tekrar rapor vermene gerek yok. Ya da başka bir yere bir şey göndermene gerek yok. Sen sadece bunu yapacaksın diyoruz. O da tamam diyor. Çalıştırıyor ve yapıyoruz. Böyle abuk subuk bir şey çıkartıyor ortaya. Evet, bu kısımda böyle. Bir dahaki kısımda ne olur? Ee, bir parametre alır. Bu sefer de parametre verir. Ona göre bir şeye bakarız artık. İyi günler diyorum. Kolay gelsin.